Herkese merhaba, Network TV ekranlarına hoş geldiniz. Ben Hamza, yanımda Başar var.
Merhaba.
Bugünkü videomuzun konusu diziler üzerine olacak. 5-5 toplam 10 tane dizi önerisinde bulunacağız. Ufak ufak eleştirilerimiz olacak bu diziler hakkında ve en sonunda 10 üzerinden puanlayıp geçeceğiz. O zaman ilk diziyi senden alalım Başar.
İlk dizim benim Black Mirror kanka. Black Mirror biliyorsunuz gelecekteki bizim yarattığımız teknoloji bizim hayatımızı nasıl mahvedecek. Biz insan olarak, insanoğlu olarak nasıl iyi olabiliriz ve nasıl kötü olabiliriz gösteren bir dizi. Çoğu zaman nasıl kötü bir insan olduğumuz gösteriyor tabii.
Hı hı,
Şey değil yani, böyle övmüyor bize. Her zaman gömüyor. Bu dizi 5 sezondan oluşan bir dizi. Öyle söyleyeyim. Her bölüm farklı karakterler, farklı aktörlerden, farklı yöneticilerden, farklı yazarlardan yapılan bir dizi. Her bölüm farklı farklı. Her yani her iki yani büyük ihtimalle bir oyuncu bir bu dizide konuşamadım ya <laughs> bu ne? Bu dizide her sezonda bir ya da iki bölüm alan bir, yani öyle bir planlaması vardı.
hı
Benim onun üzerinden kanka puanım 8.
hı hı. Black Mirror çok sevdiğim bir dizidir. İki kere izledim, bitirdim. Dediği gibi Başar'ın bizim teknolojimizin bizim hayatımızı nasıl etkilediği. Bazı yerlerinde tabii ki övdüğü yerler olsa da genel olarak toplumsal bir mesaj verme amaçlı olarak ilerleyen bir dizi. Diziye puanım 10 üzerinden 9. Artı olarak eğer bilmiyorsanız Netflix üzerinden izleyebileceğiniz Black Mirror Bandersnatch isminde bir dizi de var. Bu diziyi siz yönlendiriyorsunuz. Sizin seçimlerinize dayalı olarak ilerleyen bir dizi. Onu da bir göz atın derim. Gayet eğlenceli. O zaman diğer dizime geçiyorum.
Hı hı.
Önerdiğim dizi Z Wars. Z Wars nedir arkadaşlar? Z Wars vampir temalı bir dizidir. Fakat bu vampir teması gördüğümüz o Originals, Vampire Diaries ya da Twilight'teki gibi vampir değil. Daha çok gerilim ve aksiyon içeren bir dizidir bu. Bu dizide vampirler dediğim gibi farklı ve güzel bir şekilde işlenmiş. Benim gayet hoşuma gitti. Dizinin şu anda bir sezonu var Netflix'te yayınlanan. Bu diziyi izleyebilirsiniz. Çerezlik dizi tadında bir ya da iki günde bitirebileceğiniz bir dizidir ortalama. İkinci sezonda herhangi bir sıkıntı çıkmazsa gelecek diye biliyorum. 10 üzerinden puanım 7'dir.
Hı hı.
Sen izledin mi Başar?
Kanka ben bu diziyi izlemedim. Ya da şöyle anlatayım. Bir ya da iki bölüm izledim ben bu diziden. Ondan yani düşüncem ya da bir yorumlama söylemem biraz yanlış olur.
Hı hı,
Puanlama da aynı şekilde. Yani ben bitirdiğimde tekrar şey yaparız.
hı hı.
Anlatırım.
O zaman diğer diziye geçelim.
Aynen. Benim diğer dizim kanka. Yani dizi sayılmaz, anime sayılır. Aynı zamanda da anime sayılmaz. Çünkü biliyorsun anime dizilerde şey oluyor. 300-400 bölümden oluşan bir diziler oluyor.
Evet.
Bu dizi kısa oluyor. Nispeten yani öyle diyeyim. Avatar The Last Airbender onun adı. Yani tanıyan, yani bilen bilir bu dizi. 3 sezondan oluşan bir dizi. Her sezon 20 ile 23 bölüm arasında, yanlış hatırlamıyorsam. Zaten arkadaşlar yorumlarda düzeltirler beni yanlış yapıyorsam. Yanlış söylüyorsam. Bu dizi böyle eğer siz insanların ne kadar iyi olabileceğini böyle çizgi filmleri seversiniz ve böyle kahraman hikayeleri seviyorsanız eğer bu dizi kesinlikle ilginizi çeker.
Hı hı.
Zaten eski yapım, yani yeni bir şey değil. İlla ki izlemişsiniz daha önce. Yani benim puanım 10 üzerinden 10 veririm ben bu diziye. Çünkü gerçekten beni çekti. 3 sezonu bir günde bitirdim. Baya böyle oturup odaklandım ben onlara. Yani şey,
Dediği gibi Başar'ın dizi yani açıp kendiniz izlememişsiniz bile. Ben direkt kendim açıp izlemedim. Fakat nereden baksanız 6-7 bölümünü bir şekilde karşıma çıkmıştır, izlemişimdir. Ve karşıma çıktığında da sarıyor yani. Dikkatinizi çekiyor. Gayet güzel bir dizidir, çizgi dizidir. Benim de puanım bu izlediğim bölümlere göre 10 üzerinden 7. Gayet hoşuma gitti. Öneririm. O zaman diğer dizime geçiyorum.
geç bakalım.
Diğer dizim <clears throat> çoğunuzun bildiği bir dizidir zaten. Muhtemelen hepinizin. Breaking Bad isimli bir dizi.
Yani
Breaking Bad 5 sezondan oluşur ve konusu akciğer kanserine yakalanan bir kimya öğretmeninin, bir babanın ailesine para bırakma hikayesini anlatan, ailesinin o öldükten sonraki geçimini sağlamayı hedefleyen bir dizidir. Dizi gayet sarıcıdır, suç dramasıdır, içinde aksiyon da vardır bol bol. Dizi en sevdiğim dizidir aynı zamanda. Dizi 21. yüzyılın en iyi dizisi seçilmiştir.
aynen.
Diziyi mutlaka izleyin. 5 sezon var dediğim gibi. Artı olarak dizi yeni sezonu gelmeyecek, onu da belirteyim. 5. sezon final sezonuydu. Artı olarak diziden sonraki hikayeyi anlatan El Camino diye bir film de var. Onu da izlemeyi unutmayın. Diziyi bitirdikten sonra tabii ki. Diziye 10 üzerinden puanım 9. Çok severim, öneririm. Sen izledin mi Başar?
İzledim kanka. Şöyle, yani bu dizi bence hikayesi bizim yaşadığımız dünyanın gerçeği gösteren bir dizi. Yani sonuçta bir baba, onun derdin evlatları ya da onun ailesinden başka ne olabilir ki? Yani böyle iyi bir hayat yaratması ve iyi imkanlar sağlamasını derdinde zaten. Herhangi bir baba bu dünyada bunun derdinde. Ve bence yani kesinlikle izlenmeli bir dizi.
Bu sadece ana hikayeden değil, gerek yan karakterlerin hikayeleri, her şeyi çok güzeldir dizinin.
Aynen.
Dizide CGI görmek mümkündür ama çok fazla değildir. Ufak ufak bazı yerlerde var. Patlama sahneleri falan filan olsun birkaç yerde. Onun dışında gayet gerçekçi bir dizidir. Bu tarz diziler hoşunuza gidiyorsa mutlaka izleyin. O zaman diğer dizine geç Başar.
Kanka. Benim diğer dizim kanka The Russian Doll. Netflix yapımı bir dizi.
Hı hı.
Bir kadın ve bir erkek ölüp bir daha doğan bir dizi hikayesi sahip. Yani şöyle ölüyorlar, bir daha şey doğuyorlar. Ama kadın tuvalette doğuyor. Sıkıntı bu. Ve film yani ilk açtığınız zaman da şöyle düşünebilirsiniz. Bu ergen dizisi diyeceksiniz. Çünkü dizi ilk açtığınız zaman da böyle direkt fuck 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 fuck'la başlıyor. Tamam mı? Her iki cümleden sonra fuck diyorlar. Yani öyle saçma sapan bir dizi olduğu için. Yani saçma değil aslında. Dizinin hikayesi gerçekten çok güzel. Ama keşke böyle ne diyeyim sürekli fuck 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 demesinler. Güzel olurdu aslında. Artı olarak şöyle dizinin karakteri de biraz ilginç. Neden sorarsan karakter böyle alıştığımız karakterlerden değil. Böyle biraz itici bir karakter. Yani dizinin başlarında saçma bulabilirsiniz. Böyle yani nasıl anlatayım? Alıştığınız karakterler oluyor ya, böyle kadın karakteri böyle tatlı oluyor, seksi oluyor falan filan. Bu böyle değil.
Hı.
Yani bu karakter böyle bir seksi.
Ablamız ana bacı ana bacı giren bir karakter.
Aynen, ablamız böyle çok itici.
Hiç çekinmeyen
Öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Hiç çekinmeyen, sürekli küfür eden, sigara içen, yani öyle. Öyle anlatayım. Yani benim sadece şöyle ben söylemek istiyorum.
dizi.
Eğer dizi böyle fazla ergenci bir dizi olmasaydı, yani tekrar söylüyorum, ergen dizisi değil. Ama onların yapmaya çalıştılar böyle yani ergen dizisi çekelim diye. Öyle olmasaydı ben kesinlikle onun üzerinden 10 verirdim. Tek beğenmedim yön buydu.
Hı hı,
Hikayesi çok güzeldi. Karakterler gerçekten çok iyilerdi. Yani şey oynayış olarak çok iyilerdi.
hı.
Yani benim puanım 7 derim şu an. Tek şey yani anlattığım gibi biraz önce.
Dizi benim de hoşuma giden bir dizi. Aynı zamanda bu dizinin yine aynı hikayesini konu alan birkaç film de var. Bunlardan tabii ki en bilineni Edge of Tomorrow, Türkçe çevirisiyle Yarının Sınırında diye bir film var. İzlemişsinizdir kesinlikle, zaten Türk kanallarında 2 ayda bir çıkan dizi mutlaka gösterilir.
Aynen.
Bu diziyi öneririm. İzleyin derim. Gayet eğlenceli. 10 üzerinden puanım 6. Geliştirilebilir.
Kesinlikle. Daha iyi bir şekilde yaparlardı.
Evet. Evet.
Ve dizi bir sezondan oluşan bu arada.
Aynı zamanda evet.
Onu söyleyeyim.
Dediğim gibi eğer bu diziyi izlerseniz ve hikayesi hoşunuza giderse dizinin ismini Google'da aratırsanız büyük ihtimalle zaten ona benzeyen diğer filmler de çıkar. Onlara da mutlaka bakın derim. Gayet güzel filmler var içlerinde. Çoğunu izledim.
Aynen.
O zaman diğer dizime geçiyorum.
Geç bakalım.
Diğer dizim The 100. The 100 nedir? Artık dünya yaşanılmaz bir yer haline gelmiştir ve insanlar dünyanın farklı farklı yerlerinden uzaya roketle gidip bu roketlerin birleşimi sonucu bir tane uzay istasyonunda yaşamaya başlamışlardır. Aradan uzun bir zaman geçmiştir. Ortalama 70 yıl, 80 yıl yanlış değilsem. Ve daha sonra artık dünyanın yaşanılabilir bir yer haline gelip gelmediğini merak edip bu istasyondaki çocuk mahkumları dünyaya göndermek isterler. Bu çocuk mahkumların dünyada yaptıklarını, gördüklerini biz izleriz. Dizi 7 sezondur. Dizi gayet eğlencelidir. Aynı zamanda bölümleri ortalama 40 dakikadır. 40-50 dakika arasıdır. Gayet güzel bir dizi dediğim gibi. Geliştirilebilecek yerleri var mı? Var. Çok fazla mantık hatası var mı? Yine var.
Kesinlikle.
Ama evet. Bu tarz bir dizi benim gayet hoşuma giden bir dizidir. İzleyin derim. Sen izledin mi?
Kanka izledim, izledim. Bayağı hoşuma gitti dizi. Yani farklı bir konu alan dizi artık. Yani biliyorsun bu bizim yaşadığımız günlerde şu an sürekli aynı diziler farklı karakterlerle yapan
Evet.
dönemdeyiz. Çok saçma buluyor. Ama bunun böyle yani hikayesi farklıydı. Yeni bir yapım diyebiliriz yani.
Evet. Aynı zamanda şunu belirtmek istiyorum. Bu dizinin hikayesi temposu düşen bir hikaye değil. Tam aksine sezonlar ilerledikçe tempo daha da artıyor. Çünkü yeni yeni şeyler görüyorlar. Yeni yeni olaylar keşfediliyor. Yeni sezonda yakında çıkacak. Hatta çıkmış olması lazım ama emin değilim. Mutlaka izleyin derim. Bir şey kaybetmezsiniz. 10 üzerinden puanım 7.
Ben onun üzerinden 8,5 veririm.
8,5.
Buçuk önemli yani biliyorsun. Ama gerçekten yani 8,5 bence gayet iyi bir puan bu dizi için.
Evet.
Senin dizine geçelim o zaman. Diğer diziye.
Benim diğer dizim çok uzun bir dizi. Friends. Çok eskiden izlediğimiz bir dizi. Baya hoşuma giden bir dizi.
Evet.
Böyle yani arkadaş çevresinin yaşayan böyle bir genç grubu. Genç demeyeyim de ergen de değiller aslında. Ama genç sayılırlar onlar yani.
Yetişkinler, genç yetişkinler.
Yetişkinler, aynen. Genç yetişkinler. Böyle hoş bir hikayesi. Her gün farklı olaylar yaşadılar. Böyle sekanslarda, farklı sekanslarda, farklı yerlerde çekilen. Büyük ihtimalle bir sekansta çekilen bir dizi yani. Böyle şey değil yani, düşünmeyin. Yani güzel bir dizi. 10 sezondan oluşuyor. Bayağı uzun bir dizi aslında.
Hı hı.
Böyle güzel, hoşuma gidiyor yani. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Friends, Friends dizisi eski bir dizidir. Benim de çok hoşuma gider. İki kere izledim. Şu an üçüncü kez izliyorum. <laughs> İkinci sezondayım. Ama 10 sezon dememiz gözünüzü korkutmasın. Diziler 20 dakikalık bölümlerden oluşuyor dizi.
Aynen.
Mutlaka izleyin. Gayet güzel, gayet eğlenceli. Ufak tefek bazı yerlerde evet komedi temalı bir dizi.
Komedi bir dizi yani.
Bazı yerlerde Amerikan kültürüne ait şakalar olabiliyor. Eğer Amerikan kültürüne çok aşina değilseniz bazı şakaları anlamama durumunuz var.
Aynen.
Ona da yapacak bir şey yok artık. Bu diziye 10 üzerinden puanım 9. Çok seviyorum.
Benim 10. 10 üzerinden 10. Direkt yapıştırıyorum böyle. Çünkü ben bu diziyi en az 6 defa izledim. 2 defa abimle izledim. 2 defa kendim izledim. Bir defa sevgilimle izledim. Eski sevgilim bu arada yani şey. <laughs> Eski oldu şimdi. Yapacak bir şey yok. <laughs>
O zaman öneriyoruz bu diziyi. Kesinlikle öneriyoruz.
Kesinlikle.
İzleyin izlemediyseniz. Bir diğer dizime geçiyorum o zaman. Tabii şimdi sitcomlardan, komedilerden girdik. Friends dedik. How I Met Your Mother'sız olmaz.
Ya.
Türkçe meali nedir? Annenizle nasıl tanıştım?
Öf. Oğlum
Dizi 9 sezondur.
yanlış anlaşılacak bir dizi bu ya. Bu ne?
Yok. Dizi 9 sezondur. Bunun da bölümleri yine Friends gibi kısadır. Bu diziyi de yine iki kere izledim. Çok güzel bir dizidir. Benim gözümde Friends kadar güzel olmasa da ona yakın bir yerdedir. How I Met Your Mother'ın hikayesi genel olarak yine bir arkadaş grubu vardır. Bu arkadaş grubu karakterler tabii kendi içerisinde özelliklere sahiptir, karakteristik özelliklere. Genel olarak Ted isimli karakterin hayatının aşkını bulmasını anlatır ve çocuklarını anlattığı bir hikayedir bu. Annesi, onların annesiyle nasıl tanıştığını anlattığı hikayedir. İzleyin derim. 10 üzerinden puanım bu diziye 8. Gayet güzeldir. Sen izledin büyük ihtimalle.
Kanka ben izledim. Kanka izledim dizi ve keşke izlemeseydim.
Evet.
Neden?
Hayatımdan çok uzun bir süre çaldı bu dizi. Çünkü ben ilk defa izledim. Ben çok çok saçma bir dizi buldum. Ondan sonra böyle oturdum. Boş bir zaman, yani bir süre sonra tabii. Boş bir zamanıma düştüm.
Hı hı.
İzlenecek bir şey yok. Baktım böyle bir daha açıp izleyeyim, bir fırsat daha vereyim, bir şans daha vereyim bu diziye dedim. Açtım, bir daha izledim, komple bitirdim. Tamam mı? Ondan sonra bir daha Allah kahretsin deyip kapattım ben diziyi yani.
Ben öyle düşün. Benim için gayet güzel bir diziydi. Çok bir anlam yüklü bir dizi değil çoğu yerde.
Yani işte
Eğlence temalı. Ufak ufak açıp günde,
yine de şey Amerikan kültürünü gösteren bir dizi yine de. Öyle diyeyim sana.
evet.
Amerikan şakaları falan.
Ama ben <laughs> şunu belirtmek istiyorum ki gidip televizyonun karşısına oturup 2,5 saat bir diziyi izleyip reklamlarla birlikte 3-3,5 saate uzayan bir diziyi izleyip tam zamanınızı heba etmek, harcamak yerine gidip bu diziyi 20 dakikalık bölümler zaten. Günde iki tane bölüm izleseniz hiçbir şey kaybetmezsiniz, eğlenirsiniz. Şans verin derim mutlaka.
Yani kesinlikle. Yani ben şöyle benim 4 derim. 4.
8 verdim ben de.
Ben de 4 verdim. 4'ten de fazla vermem yani.
O zaman senin dizine geçelim.
Haksızlık oluyor çünkü.
Diğer dizine geçelim o zaman senin de.
Benim diğer dizim Simpson. Aynen. O şey böyle yüzyıllarca yapılan bir çizgi film.
Dizi bitmek tükenmek bilmeyen.
Aynen. Ve şöyle diyorlar yani böyle bir iddialar vardı. Bu dizi gelecekle ilgili bir söylentiler bulunuyor. Yani mesela Trump Amerika'nın başkanı olacağını gösteriyor. Bilmem ne olacağını gösteriyor. Yani ben bunlar fazla inanmıyorum, fazla takmıyorum. Yani illaki bazı tesadüfler olmuş dizinin içinde. Yani olan şeyler. Ama yine de yani tesadüf diye tahmin ediyorum.
Bu dizinin neden böyle denildiğinde ufak ufak bir iki örnek vereyim hemen. Yakın zamanda dün meydana gelen Lübnan'daki saldırı, saldırı dedim patlama.
Aynen.
Ondan sonra Kobe Bryant'ın ölümü, başkanlığı Trump'ın. Daha sonra yine Trump'ın bir tane otomatik merdivenden inişi falan filan. Bunları tahmin ettiği, bildiği söyleniyor. Olabilir mi? Neden olmasın? Bunların hepsi conspiracy teori olarak geçiyor.
Yani
Olabilir yani.
aynen. Bu arada ben bunu söyleyeyim. Dizi 30 sezondan oluşan. 31 ve 32. Sezonu da geliyor yakın bir zamanda. Gelmesin bence artık. Tamam güzelsin, hoşsun eyvallah ama nereye kadar izleyeceğiz biz bunu?
30 sezon uzun bir süre.
Ya bir de şimdi yorumlarda şöyle diyecekler ki yani beni sövebilirler şimdi.
Yani
Yani böyle abi sen ne kadar böyle ters düşünen bir insansın diyecekler ya da sen ne kadar böyle dönük bir insansın diyecekler. Yani sonuçta ben bir dizi öneriyorum, ondan sonra gömüyorum diziyi. Bu ikinci gömdüğüm dizi şu an. Aslında gömüyorum ben. Şöyle, tamam ben beğendim diziler veriyorum, söylüyorum ama artı olarak şöyle düşün.
<laughs>
Yani o kadar uzamazsın yani. Uzaması bir mantığı yok.
tabii her şeyin iyi yanı olduğu gibi kötü bir yanı da vardır. Bunu da belirtiyoruz zaten.
Kesinlikle.
Olabildiğince. Ben Simpsons'a
Zaten hı hı.
puanlamamızı yapalım o zaman diyeceğim başka bir şey yoksa.
Yani bu benim son dizim sonuçta. Benim bu anlam 9 veririm ya. Gömdüm halde
Ben de 10 üzerinden 9 veririm. <clears throat> Gayet güzel, çok güzel bir dizidir çünkü.
çok eğlenceli bir dizi.
Çok eğlenceli bir dizi. Evet. Çok aynı zamanda toplumsal, ahlaki şeylere de eleştirileri var dizinin.
Kesinlikle.
Bir Amerikalının silahlara çok kolay bir şekilde erişmesini konu alan falan filan şeklinde.
Aynen.
Yine Amerikan kültürü üzerine. Gayet güzel bir dizidir. Öneririz.
Kesin.
Karakterin normalde dizisinin çekilmesi güzel bir şey. Hikayesi gayet güzel bir şey. Çünkü dizide çok fazla anlatılabilecek hikaye var. Çok fazla bir yerden bir yere geçebilirsiniz. Anlatabilecekleri çok farklı hikayeler var. Ama dizinin bütçesi, dizinin yapımcıları, yönetmeni, oyuncuları birkaçı dahil
Hı hı.
gayet kötü. Gayet kötü. Eğer izleyen herkesin nefret ettiği karakter ve karakterler var. Genel olarak bir tane karakter var. Onu anlarsınız zaten. Onun dışında başka bir şey demiyorum. İlk iki sezonuna 10 üzerinden 10 veriyorum. Geri kalan 4 sezona 10 üzerinden 3 veriyorum.
Hı hı.
Ve geçiyorum. Başka bir dizimiz kaldı mı önerecek?
Yok, benimki de kalmadı.
Evet. O zaman outro'yu sen yap istersen. Sen vedalaş takipçilerle.
Tamam kanka. Bugün bu kadar bizden arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.